Şu ana kadar dünyada 250'den fazla programlama dili geliştirilmiştir. Bu programlama dillerinden bazıları hayatımızda milyonlarca noktada kullanılıyor. Arabaların akıllı sistemlerinden mutfak robotlarına kadar geniş bir kullanım alanları mevcut. Peki programlama dilleri ölür mü? Programlama dilleri kullanımı azaldığında, yeni yapılar geliştirilmediğinde veya o dile ait üçüncü parti kaynak kodlar yazılmadığında ölmüş kabul edilir. Programlama dillerinin gelişmesi ve güncellemesi pahalı ve uzun süreçlerdir. Bu sebeple popüler programlama dilleri son zamanlarda vakıf sistemiyle yaşamlarına devam etmektedir. Bunların en önemlisi JavaScript ve Node.js ortamını geliştirmek için kurulan OpenJS Foundation'dır. Bu şekilde vakıf veya şirket sistemine geçmeyen programlama dilleri geliştirme süreçleri pahalı olacağı için mutlaka ölecektir. Algol, Perl, Pascal, Haskell gibi programlama dilleri ölmüş kabul edilen bazı programlama dilleridir. Bunun gibi daha fazla video izlemek için takip et butonuna tıklayabilirsin.